Covid-19 salgını nedeniyle uzun bir süre kapalı kalan ve normalleşmeyle birlikte kapılarını açan restoranlar şimdi de garson ve aşçı krizi yaşıyor. Birçok restoran ve kafe yeni dönemde garson, şef, komi, aşçı gibi alanlarda personel bulmakta zorlanıyor. Bu sorunun büyüyerek devam ettiğini belirten sektör temsilcileri önümüzdeki yıl özellikle turizmde beklenen hareketlenmeyle birlikte daha da derinleşeceğine dikkat çekiyor. Sabahın haberine göre Tüm Restoranlar ve Turizmciler Derneği Başkanı Ramazan Bingöl, pandemi döneminde kapanmalar nedeniyle garsonların kuryelik, şoförlük, taksicilik gibi alanlara yöneldiğini belirtti. Bingöl, sadece garson değil, şef, aşçı, komi gibi birçok alanda nitelikli personel bulmakta zorlanıyoruz dedi. Garsonların maaşlarının bölgelerine göre değişiklik gösterdiğini anlatan Bingöl, örneğin Etiler'de bir garsonun ortalama maaşı bahşişlerle birlikte 8-10 bin lira. Esenyurt'ta ise mesai, bahşiş vesaire ile 4 bin lira. Aşçıların ise maaşları 6 binden başlayıp 15 bine kadar çıkıyor diye konuştu. Mutfakta ciddi sıkıntı yaşadıklarını anlatan Bingöl, eskiden çırak usta ilişkisi vardı. Artık kimse çırak olmak istemiyor. Dolayısıyla usta da yetişmiyor ifadelerini kullandı. Son dönemde gastronomi bölümlerinin sayısının hızla arttığını anlatan Bingöl şöyle konuştu. Bu bir modaya döndü. Orada okuma modası var ancak buradan gelenler çok tecrübesiz. Çünkü okulların teoriyle iş hayatının pratiği örtüşmüyor. Bize üniversitelerinde, turizm liselerinin de faydası yok. Oradaki çocuklara birinci sınıftan itibaren haftanın 3 günü restoran, kafede çalışma zorunluluğu olmalı. Biz maaş da veririz. İşi işte öğrenmeliler dedi.